Sevdiğin var mı senin?
Hayır. Senin var mı?
Oho, var dolu.
Bir elde tebeşir, bir elde silgi, bizi biz eyleyen siz öğretmenim. Al kalemi ele, batır hokkana, kalbimin içine yaz öğretmenim.
Minicik gönlümü ben sana verdim. Sizden ayrı kalmak biricik derdim. Yüzme bilmez iken denize girdim. İmdadıma yetiş, tez öğretmenim. İlmin çırasını yak kaleminle, küfrün burçlarını yık kaleminle, kara cehlin yok et ak kaleminle. Durma, mezarını kaz öğretmenim.
İyiye, güzele başlasın akıl. Bize yanlışları öğretme sakın. Anne baba desem, ondan da yakın ne söylesem size az öğretmenim.
Silahlar kudursa, alevler saçsa, en sağlam kaleler havaya uçsa. Değil ki bir ömür, asırlar geçse, ben sizi unutmam, söz öğret.
Yemin olsun ki yavrularım, kutsal bildiğiniz her ne varsa kutsal bilmişim. Bir ibadet vecdiyle sarılmışım görevime. Atiyi aydınlık görerek azmi sevmişim. Bir yıllık tarihimle geleceğe nice destanlar söylemişim. Candan öte canlarım, siz yoksanız her şey yarım. Sizinle emin yarınlarım, gün gelip unutulsa da adım, sevginizle sonsuza dek yaşarım.